Turizm kenti Antalya, dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerine kapılarını açmaya başladı. Düşen vaka sayıları ile birlikte hareketlenen turizm sezonunda Haziran ayının ilk üç haftasında gelen yolcu sayısı dış hatlarda üç yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış dokuz, iç hatlarda ise yüz elli bin iki yüz yirmi dokuz oldu. üç haftalık süreçte toplamda beş yüz on sekiz bin yüz doksan sekiz kişi Antalya'ya iniş yaptı. Antalya Havalimanı'na en çok yolcu indiren ülkelerde ise ilk beşte yüz kırk dokuz bin dokuz yüz altmış dört kişiyle Ukrayna birinci oldu. elli dört bin yedi yüz altmış altı kişiyle Almanya ikinci, otuz üç bin beş yüz elli beş kişiyle Polonya üçüncü, on sekiz bin dokuz yüz kırk altı kişi sayısıyla Belarus dördüncü, on altı bin beş yüz dokuz kişiyle de Moldova beşinci oldu. Sayıyı sıralama ile Romanya, Kazakistan, Sırbistan, Litvanya, Makedonya ve sayıyı sıralamayla Romanya, Kazakistan, Sırbistan, Litvanya, Makedonya ve Ürdün takip etti.